Herkese merhaba. Bugün Doktor Ümit Aktaş'ın oldukça ses getiren kitabı Mutluluk Kürleri'nin temel fikirlerine mercek altına alıyoruz. Bakalım bu kitap bize sağlık ve mutluluk hakkında neler anlatıyor? İsterseniz gelin kitaptan oldukça kışkırtıcı bir fikirle başlayalım. Deniyor ki ilaç endüstrisi her zaman bir hastalığı tedavi etmek için yola çıkmaz. Bazen olay tam tersi işler. Yani ellerinde zaten geliştirdikleri bir molekül vardır ve bu molekül için karlı bir pazar, bir kullanım alanı bulmaya çalışırlar. E, bu durumda bizi kitabın merkezindeki o oldukça rahatsız edici soruya getiriyor. Acaba modern tıp sistemi bizi iyileştirmek yerine hasta etmek üzerine mi kurulu? Yazar bu bölümde modern tıbbı adeta sanık sandalyesine oturtuyor. Özellikle de kronik hastalıklar söz konusu olduğunda sistemin çoğu zaman bizi nasıl hayal kırıklığına uğrattığını savunuyor. Kitap bu durumu birkaç örnekle somutlaştırıyor. Piyasaya sürülüp sonra ciddi yan etkileri yüzünden geri çekilen ilaçları birbiri ardına sıralıyor. Bu bir tesadüf mü yoksa bir düzen mi? İşte yazarın iddiası da tam bu. Sistemde öncelik hasta sağlığından çok kâra kaymış durumda. Peki, madem sorun bildiğimiz gibi değil, o zaman çözüm nerede? Kitaba göre aslında yıllardır tamamen yanlış yere bakıyoruz. Bize yıllarca ne söylendi? Depresyon, beyin kimyanızdaki bir sorundur dediler. Her şeyin kafamızın içinde olup bittiğine inandırıldık. Ama kitap tam da bu noktada çok radikal bir iddia ortaya atıyor. Diyor ki sorunun kökeni çoğu zaman beynimizde değil, tam olarak bağırsaklarımızda. Bu nasıl oluyor peki? Cevap mikrobiyomda gizli. Yani bağırsaklarımızda yaşayan trilyonlarca mikroptan oluşan o devasa ekosistemde. Doktor Aktaş buraya boşuna ikinci beyin demiyor. Bu mikroplar bağışıklığımızdan tutun da ruh halimize kadar her şeyi yönetiyor ve kafamızdaki o ilk beyinle sürekli fısıldaşıyorlar. Şimdi sıkı durun. Burası gerçekten çok ilginç. Bu bağırsak bakterileriyle o kadar iç içeyiz ki araştırmalar en az yüz kırk beş tane genlerini doğrudan bizim kendi insan D N A'mıza aktardıklarını gösteriyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu küçük canlılar kelimenin tam anlamıyla bizim bir parçamız haline gelmişler. E, madem bağırsağımız ikinci beynimiz, o zaman onun neyle beslediğimiz her şeyi değiştirir, değil mi? İşte bu da bizi beslenme konusuna ve modern beslenmeyle ilgili ezberlerimizi bozmaya getiriyor. Yazar diyor ki bize on yıllardır anlatılan sağlıklı beslenme tavsiyelerinin çoğu aslında tamamen yanlış. Yağdan korkun, tam tahıl yiyin, yumurta damarları tıkar gibi efsaneler bizi iyileştirmek yerine daha da hasta etti. İşte bu tablo meselenin ne kadar çarpıcı olduğunu gösteriyor. Kitap, glisemik indeksi sıfır olan, yani kan şekerini aniden fırlatmayan yiyeceklerin altını çiziyor. Bakın, etin, balığın, tereyağının glisemik indeksi sıfır ama o sağlıklı dediğimiz tam buğday ekmeği, hatta havuç bile kan şekerini nasıl zıplatıyor. Peki ne yapmalı? Aslında cevap çok basit. Doğaya dönmeliyiz.
İşin özü binlerce yıldır insanlığın beslenme düzeninde olan, işlenmemiş, besin değeri yüksek doğal gıdalara odaklanmak. Neyse, kitap sadece teoride kalmıyor. Bize pratik bir yol haritası da sunuyor ve mutfağımızı adeta kişisel bir eczaneye dönüştürmenin yollarını gösteriyor. Kitaptaki en önemli önerilerden biri de şu. Kendi probiyotik gıdalarınızı kendiniz yapın. Mesela evde kefir yapmak için gereken adımlar o kadar basit ki. Bu sayede ikinci beyninizi en doğal ve en güçlü şekilde beslemiş oluyorsunuz. Bu gerçekten de çok güçlü bir fikir. Sağlığı dışarıdan aldığımız bir hap olarak değil, kendi ellerimizle, kendi mutfağımızda yarattığımız bir şey olarak görmemizi sağlıyor. Ve sonunda kitap hepimizin düşünmesi için aklımızda şu can alıcı soruyu bırakıyor. Belki de mutluluğun o arayıp durduğumuz gerçek anahtarı aslında her gün önümüze koyduğumuz tabağın içindedir. Ne dersiniz?